Baran Nurduhan, Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü öğrencisiyim. Öncelikle biliyorsunuz ki seçime gidiyoruz. Konuşmanızın başında dediniz ki artık güzel bir dil kullanacağız. Mitinglerde biz de bunları görmek istiyoruz artık. Sürekli gaflardan sıkıldık. Bunları da istemiyoruz. Şöyle de bir durum var. Dediniz ki biz bu ülkenin seçilmiş Cumhurbaşkanı, %52 ile seçilmiş Cumhurbaşkanı saygı gösteriyoruz. Saygıdan kastınız hani sürekli baş çalan hırsız demeniz midir? Ben bunu çıkarıyorum. Hani saygı bunun neresinde göremiyorum. Bir de şöyle bir durum var. Sayın Cumhurbaşkanı %52 ile bu ülkenin başına gelmiştir. Atatürk de Türk halkı için demiştir ki Türk halkı zekidir. Siz burada Türk halkının aklıyla alay mı ediyorsunuz? Bir de şöyle bir şey var. Bir de şöyle bir de Arkadaşlar ben de muhalifim.
Arkadaşlar bir saniye.
Ben sizlere bir şey söylemiyorum. Siz de beni dinlemek zorundasınız.
Doğru, doğru. Dinleyeceğiz.
Evet, hırsızdan Cumhurbaşkanı olmaz. O yüzden Recep Tayyip Erdoğan koltuğunda çok güzel bir şekilde oturuyor. Şöyle de bir durum var. Sürekli saray saray diyorsunuz. Saray, biz üç kıtaya hükmetmiş Osmanlı'nın torunlarıyız. Eğer ki Türkiye Cumhuriyeti'ne bir saray çok görülüyorsa, Türkiye Cumhuriyeti'ne bu masraflar çok ağır geliyorsa, Türkiye Cumhuriyeti bir an önce batsın gitsin o zaman. Batmıyor, rahat ol.
Arkadaşlar bir saniye, bir sorusunu tamamlasın. Sen de tamamlarsan lütfen.
Arkadaşlar ben sizleri dinliyorum. Burada bir saygısızlık etmiyorum. Sayın Genel Başkan da beni dinliyor. Cevap vermesi gereken
Dinliyorum. Evet arkadaşlar.
Tamam, sen de salonla polemiğe girme,
Başkan'dır. Siz sakin.
Tabii.
sorunu sor.
Siz de soruyu sorun. Evet.
Ben sorumu soruyorum. Bu seçimlerde çözüm süreciyle alakalı siz destek vermediniz. Ama PKK'nın bitmesi için de bir çözüm getirmediniz. Bunu nasıl bitireceksiniz? Bu seçimlerde de iktidar olmayı düşünüyor musunuz? Ben çok zannetmiyorum. Çünkü %40'ın altında kalırsam ben bırakacağım dediniz. Söz verdiniz. Bırakmadınız. Hala koltukta oturuyorsunuz. Koltuktan gitmeniz için bir kasetin ortaya çıkması lazım. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Sevgili Baran, tabii kendisine göre işte Erdoğan'a siz zamanında baş çalan hırsız vesaire dediniz. Ben şunu söyledim. Gayet net söyleyeyim. Hırsızdan Cumhurbaşkanı olmaz. Doğru. Yani hangi ülkede olur? Ama değerli arkadaşlarım, bakınız. Bütün eleştirilerimi o seçilmeden önce yaptım. Çünkü o dönem seçim dönemiydi. O dönem birden fazla aday vardı. Bizim de adayımız vardı. Sayın Ekmelettin İhsanoğlu. Ben de seçim meydanlarında Sayın Ekmelettin İhsanoğlu'nun oy verilmesini istedim. O seçilemedi ama Sayın Erdoğan seçildi. Seçildikten sonra ne benden ne de partimden tarafsızlığını koruyuncaya kadar bir eleştiri gelmedi. Ne zaman ki tarafsızlığını bozdu, yine düzeyli bir eleştiri yaptık. Altını çiziyorum. Düzeyli bir eleştiri yaptık.
Şunu söyledim, eleştiriyi de söyleyeyim. Bu toplum için dedim, namus ve şeref kavramı çok önemlidir. Eğer bir cumhurbaşkanı ben tarafsız kalacağım diye 550 milletvekilinin önünde namusu ve şerefi üzerine yemin etmişse namusuna ve şerefine sadık kalmak zorundadır. Namus ve şeref kavramının içi boşaltılmamalıdır. Yaptığım en sert eleştiri budur. Onun dışında seçildikten sonra hiçbir eleştiri yapmadım. Ve tarafsızlığını korumasını istedim. Hala da aynı talebini söylüyorum. Tarafsızlığını koruduğu sürece. Bakın parlamentoya gelir. Makama duyduğumuz saygı gereği ayağa kalkarız. Ayrılırken gider. Ayağa kalkmayız. Ayrılıyor. Ama kimisi alkışlar, kimisi alkışlamaz. O ayrı bir şey. Ama makama saygı duyarız ve Cumhurbaşkanlığı makamının yıpratılmasını istemeyiz. Ve Cumhurbaşkanlığına seçilecek kişinin etik olarak, değerler olarak saygın birisi olması lazım. Arkasında hiçbir şaibenin olmaması lazım. Buna hepimizin özen göstermesi lazım. Eğer bu özeni gösterebilirsek hiçbir sorunumuz yok. Sayın Cumhurbaşkanı seçildikten sonra tarafsızlığını korursa hiçbir sorunumuz yok. Niye tarafsızlığını korudun diye hiçbir eleştiri de gelmez kendisine. Yeter ki bunu korumuş olsun. Saray lafını kullanıyorsunuz diyor. Dediniz, eleştirdiniz. Yani bu ülkenin saraya ihtiyacı yok mu? İşte Türkiye çok büyük ülkedir, sarayımız olsun diye hatta Osmanlı'ya da göndermede bulundunuz. Bakın dünyanın en güçlü ülkesi Amerika Birleşik Devletleri. Onların bir sarayı yok işte. Beyaz Saray var, mütevazi. O Beyaz Saray'da Amerikan başkanı yemek yediği zaman veya arkadaşlarına yemek ısmarladığı zaman parasını cebinden öder. Örtülü ödenekten değil. Parasını cebinden öder. Siyaset farklı bir şeydir. Bakın siyasette ahlaki değerleri yükseltmemiz lazım. Ahlaki değerler yükselirse bir sorunumuz olmaz. Bakın ben az önce Sayın Abdullah Gül'e de vurgu yaptım. Siyaseti Dışişleri Bakanlığı yaptı. Daha önce Başbakanlık yaptı. Biz eleştirdik. Ama o eleştiriler siyasetin doğasında olan şeyler. Cumhurbaşkanı olduktan sonra saygı gösterdik. Yani herhangi bir eleştirimiz, zaman zaman imzaladığı kararnameler ve kanunlar dolayısıyla eleştiri geldi ama o eleştirilerin tamamı düzeyliydi. Yani siz anayasaya aykırılığını bile bile bir kanunu imzalamamalısınız diye eleştirdik. Bu da bizim hakkımız zaten. Saray konusu değerli arkadaşlar, Türkiye Elbette bölgesinde çok önemli bir ülkedir. Elbette Türkiye büyük bir ülkedir. Ama Türkiye kaynaklarını doğru kullanmak zorundadır. Türkiye kendi demokrasisini bir kişinin iki dudağı arasına hapsetmemelidir. Eğer bir cumhurbaşkanı kalkar, beni halk seçti, anayasayı bana uydurun, ben anayasaya uymayacağım derse orada demokrasi de olmaz, hukuk da olmaz. Ha şunu söyleyebilir, başkanlık sistemi gelmelidir diyebilir bunu. Biz niye bunu söyledin diye bir özel eleştiri getirmedik. Biz de niye olmasın diye söyleriz. Başkanlık sistemi daha iyidir diyebilir. Ama anayasayı değiştireceksiniz ve beni zorla başkan yapacaksınız. Bu olmaz arkadaşlar. Demokrasinin kendi kuralları vardır. Bakın unuttuğumuz bir şey var. Demokrasi aynı zamanda bir uzlaşma rejimidir. Siyasal partiler bir araya gelip uzlaşırlar. Bakın Sayın Davutoğlu'yla da biz zaman zaman birbirimizi eleştiririz. Ama ben Sayın Davutoğlu'na saygıda bir kusur etmem. Başbakandır, gelir, saygı gösteririz. Sayın Erdoğan da, Sayın Gül de başbakan olduğu dönemlerde saygıda hiçbir kusurumuz olmadı.
Efendim hep şu kamuoyunda görüşüyor.
Saygı ayrı.
Sayın Davutoğlu sizinle görüşmelerinde koalisyon hükümeti kurmak istiyor. Sizinle bir araya gelmek istiyor ama saraydan tepki olduğu için olmuyor diye bir öyle bir şey var mı?
Sayın Erdoğan söyledi. Açık ve net yani, bu gizleme değil diye çıktı. Dedi ki Sayın Davutoğlu koalisyon kurarsa bu onun için intihar olur. Daha ne desin? O da en iyisi intihar etmeyeyim dedi. Koalisyon kurmayalım dedi. Yani çok açık. Bütün mesele şu. Koalisyon kurar veya kurmaz. Bakın ona da bir şey demiyorum. Bak değerli kardeşim, sevgili Baran kardeşim. Anayasamız var, teamüllerimiz var, geleneklerimiz var. Benim bildiğim kadarıyla teamüllere en çok bağlı olan, geleneklere en çok bağlı olan kendisini muhafazakar olarak lanse eden kişilerdir. Şimdi Sayın Davutoğlu'na görev verildi. Sayın Davutoğlu hükümeti kuramadı. Teamüllere göre görevin bana verilmesi lazım, değil mi? Ama ben ona görev vermeyeceğim dedim. Normalde diğer siyasal partilerin siz anayasayı ve teamülleri çiğniyorsunuz, yaptığınız doğru değil demesi lazım. Ama hayır ben vermeyeceğim. Zaten biz de özel bir görev istemedik. Çünkü biz yetkiyi halktan alırız. Saraydan yetki almayız. Öyle bir niyetimiz de yok zaten bizim. Bize görev verilirse görevin gereğini yaparız. Hükümet kurulur veya kurulmaz. Ama bir ülkenin teamülleri, bir ülkenin gelenekleri çok önemlidir. Neden önemlidir? Size bir örnek vereceğim. İngiltere'nin yazılı anayasası yoktur.
Ama hiç kimse çıkıp dünyada İngiltere'de hukuk yoktur, demokrasi yoktur, ülke baskı rejimi vardır, krallık rejimi vardır demez. Çünkü oranın teamülleri anayasa hükmündedir. Herkes o kurallara uyar. Kraliçe de uyar, Avam Kamarası da uyar, Lordlar Kamarası da uyar. Kendi tarihsel geleneklerini sürdürürler. Biz bu geleneklerin tamamını yok ettik. Sorunumuz orada. Son bir arkadaşımız %40'ı alırsam çeker giderim diye bir şey. %40 lafını etmedim ya arkadaşlar, nereden çıktı onu bilmiyorum. Efendim? Arkadaşlar internette neler yok ki? İnternette ne var? Ben size bir şey daha anlatayım. Mikrofon alın öyle söyleyin.
Mikrofon orada.
Eğer söyleyecekseniz.
Arkadaşlar beni yanlış anlamasın. Onlar burada daha kalabalık. Biz burada 3-5 kişiyiz. Ama şöyle bir durum var. Bakın ne kadar güçlü bir muhalefet olursa, ne kadar güçlü bir muhalefet olursa hani karşıdaki insan da belki o kadar güçlenir.
Arkadaşlar bir kişi bile bir yeter olmak için.
Burada ben bir saygısızlık yapmıyorum. Yanlış anlamayın.
Hayır hayır hiç asla.
Siz kendiniz de dediniz %35'in altına alırsam en son seçimlerde.
Demin 40 diyordun, şimdi 35'e indin.
%30. Hayır. Hayır. Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi zaman kısıtlı olduğu için ben tabii birçok şey hızlı söylüyorum ama 40 ve 35 lafı var. En son seçimlerde 35, ondan sonra önceki seçimlerde belki ilk geldiği zamanlarda %40 dediniz. YouTube'da da vardır, izleyebilirsiniz kendiniz, hatırlamıyor olabilirsiniz.
Evet.
%40'ın altına kalırsam tabii ki arkadaşlarımla beraber çeker giderim dediniz. Size sordular, yanlış hatırlamıyorum Beyaz TV'ye katılmıştınız hatta. Dediniz ki arkadaşlarla beraber çıkarız, yeni arkadaşlar gelir. Onlara göre teslim ederiz. En son seçimlerde de %35'in altında kalırsak bu bizim için bir başarısızlıktır dediniz. Başarısızlığı kabul ettiniz. Yani bırakın %40'ı %27'lerde falan kaldınız yani. Çok yani ben bunları
Güzel.
En son bizim programımızda sormuşlardı bir
söylüyorum. Teşekkür ederim.
Hemen şunu söyleyeyim sevgili Baran.
arkadaşlar. Oyumu artırmazsam giderim demişti bizim programda.
Tabii. Sevgili Baran şunu söyleyeyim. Hayatım boyunca hiç Beyaz TV'ye katılmadım.
<laughs>
İki. Gene hedefimiz, tabii söyledim bakın 35'i de 40'ı da telaffuz ettim etmedim değil. Yani şimdi siyasete girerken bir söz verdim ben. Her ortamda doğruları söyleyeceğim ve söylemeye devam edeceğim. %40'ı da söyledim, 35'i de hedefimiz %40, %35 söyledim. Ama tutturamazsam istifa eder giderim değil. Oylarımız eğer artmazsa, sürekli artıyorsa, ha bu bir başarı mıdır? Hayır. Başarının kriteri nedir değerli arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Şimdi başarının temel kriteri şudur. Eğer siz iktidarsanız, iktidar oluyorsanız başarılısınız demektir. Eğer iktidarı yakalayamıyorsanız, oyunuz artsa da hani ben çok başarılı oldum diye ortada gezmenin bir mantığı yok. Benim düşüncem bu. Açıkça söyleyeyim. Şimdi internette dolaşan çok şey var. Benimle ilgili neler yok ki? En son haber yaptılar. Ben 4000 kişinin katıldığı Fazıl Say konserine eşimle beraber katıldım. Akşam televizyonlarda eşimin bir yatta bilmem gezdiği söylendi. Ya beraber katıldık, bereket 4000 tane de şahitimiz vardı. Fazıl Say vardı. Yani şimdi bunlar zaman zaman söylenir. Biz siyasetçiler bu tür şeylere alışkınız arkadaşlar. Yani bunlar söylenir. Hele hele ben merak ediyorum tabii. En çok kendisini dindar olarak tanımlayanlar bu iftiraları atıyorlar. Ve bu benim onların attığı iftiraya değil. İnandıkları dolayısıyla mı bunu yapıyorlar? Farklı bir inanç mı var? Ben onu anlayamıyorum. Yoksa elbette ki siyasetçi eleştirilir arkadaşlar. CHP de eleştirilir. Ben de eleştirilirim. Bizim görevimiz eleştirilenleri suçlamak değil. Tam tersine eleştiriden ders çıkarmaktır.